Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve ala Resulillah. Gıybet haram. Belli. Niye haram? Müminin onuru, şahsiyeti rencide edileceği için. Müminin yüzü kızartılacağı için. Meçhul birisi ne demek? Kim olduğu bilinmiyor. 10 kişilik, 15 kişilik bir arkadaş grubu içerisinde bu gıybet diye bildiğimiz konu konuşulduğunda kimse alınmıyor. Kimse rahatsız olmuyor. Kimsenin onuru kılınmıyor. E, gıybetin gerekçesi neydi? Müminin onuruna zarar vermek, müminin şahsiyetini rencide etmekti. Meçhul bir kişi konuşulduğunda böyle bir endişe oluşmuyorsa gıybetin haram olduğu ilkesi de burada uygulanmayacak demektir. Dolayısıyla meçhul birinin gıybetinin yapılması haram değildir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.